Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu yeni cezaları açıkladı. Yapılan resmi açıklamaya göre soruşturma kapsamında 218 futbolcu ve 23 hakeme 45 gün ile 12 ay arasında hak mahrumiyeti cezası verildi. Bu cezalar profesyonel maçlarda oynatılabilen amatör statüdeki futbolcuları da kapsıyor. TFF incelemesi tamamlanan 197 amatör statülü futbolcu, 27 profesyonel futbolcu ve 24 hakemle ilgili disiplin kararlarının netleştiğini duyurdu. Kurul dosyaları tek tek değerlendirerek cezaları karara bağladı. Öte yandan klasman yardımcı hakemi Faik Sancaktutan ile futbolcular Ekrem Koçak ve Mustafa Bilge Diyadin hakkında inceleme ve idari tedbirlerin devamına karar verdi. Bu isimlerle ilgili süreç henüz tamamlanmış değil. Bazı futbolcular içinse farklı bir karar çıktı. Kemal Kaan Kılıç, Mahmut Emin Kabul, Mert Aydın ve Osman Erol hakkında aynı eylem nedeniyle daha önce ceza aldıkları gerekçesiyle yeni bir ceza verilmesine gerek olmadığına hükmedildi. Türk futbolunda geniş yankı uyandıran bu soruşturmanın önümüzdeki günlerde yeni kararlarla gündemde kalması bekleniyor.